Kafalarına falan dokunmaya çalışıyorlar. Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Şöyle bir kalp yapalım her zamanki gibi size. Arkadaşlar bugün karşımda Barbie Looks bebeklerinden sanırım 9 numaralı bebek var. Bu bebeği gerçekten böyle beğeniyordum ama almadım. Almadığım için biraz pişmanım. Şu an Derya ablanın evinde görünce çok hoşuma gitti. Ve bu da arkadaşlar Look bebeklerimizden Sean. İsminin tam nasıl söyleneni bilmiyorum. Yani ayakkabıları falan çok güzel. Ben ilk diğer bebeği açmadan önce bunu göstermek istiyorum. Çünkü ben bunu kanalımda tanıtmamıştım. O yüzden hadi hemen bunu anlatalım size. Arkadaşlar kendisinin sakalları var. Şöyle. Sakalları çok güzel ama yüzünün şurasında bir boya görüyorum. Saçlarının bu kısmı flok, yani kazık şekilde. Bunlar yumuşak ama bunlara sakın kaynar su ya da kolonya gibi bir şey değdirmeyin. Hatta elinizde çok sert de dokunmayın. Bazen arkadaş gibi <laughs> kafalarına falan dokunmaya çalışıyorlar. Bazen öldüresim falan geliyor birilerinin. Tabi bilmiyorlar ama yani yine de ben böyle <laughs> biraz anda böyle anksiyete falan yaşıyorum. Bebeğimizin arkadaşlar ojeleri falan yok, merak etmeyin. Bu bebek straight bir erkek <laughs> sanırım. Pantolonuna bayıldım. Gerçekten bayıldım. Hatta ağlamak istiyorum. Çünkü benim böyle bir pantolonum var, deri pantolonum. Yani onu bana anımsattı ve çok beğendim. Ben bunu kesinlikle giyerdim. Zaten günlük hayatımda da giydiğim bir pantolonum var benim böyle. Ayakkabıları spor. Şöyle spor ayakkabıları var arkadaşlar. Plastikleri böyle detaylıca işlenmiş. Ben yüzünü çok beğendim. Bakın böyle mavi gözleri var. Dudakları çok güzel, sakalları çok güzel. Gözleri böyle küçük ve gerçekçi. O yüzden çok beğendim bu özelliği ve yüz şekli falan aşırı güzel. Yüz kalıbı 2020 yılına ait arkadaşlar. Saç kesiminde görüyorsunuz bu şekilde. Saçları gayet güzelmiş. Kendisi zaten sonsuz hareket bir Ken arkadaşlar. Bunun ten rengi böyle açık renkteki Ken bebeklere daha çok uyuyor. Yani böyle çok bronz değil de daha böyle beyaz gözüken tenlere uyuyor arkadaşlar bunun cildi. Hatta şöyle söyleyebilirim. Son videomda tanıttığım Fashion Sas Ken bebeği plastik saçlı. Linkini de şuraya bırakırım. Bakarsınız. Onunla ten rengi aynı, haberiniz olsun. Bu bebeği tanıtmaya gerek duymuyorum. Zaten kanalımda videosu var. Şuraya koyuyorum. Hemen oradan izleyebilirsiniz. Şimdi sizinle beraber bu güzeller güzeli, yakışıklılar yakışıklısı Ken bebeğini tanıtacağız. Kendisi Looks serisinin 9 numaralı bebeği. Bu seri arkadaşlar böyle gri'nin gümüş renginin böyle ağırlıklı olduğu bir seri kendileri. Bu arkadaşlar kızılderili bir bebek. Ben çok beğendim kendisini ama paket ne yazık ki biraz zarar görmüş. Derya abla da belirtti bakın. Amazon'dan almış bu bebeği ve ben dedim ki Derya abla kesinlikle Amazon'a yaz ve bunun bebek için iade iste. Çünkü arkadaşlar artık pahalı bunların hepsi ve yani kargoyu da neredeyse 40-30 dolar ödeyip ya böyle bir kargo gelmesi bir zarfı koyarak göndermişler kadına. Yani gerçekten yazık, günah ve ayıp. Gerçekten nefret ediyorum Mattel'in böyle yaptığı hareketlerden ve davranışlardan. Ben hemen paketini açmak istiyorum.
Bu kısmını her zamanki gibi açıyoruz. Daha önce birçok kere açmıştım hatırlarsanız. Yukarıdan çekiyorum kardeşim. Bu şekil. Ay nasıl bir zarar. Neler yapmışlar sana canım benim. Bu paketi gerçekten büyük zarar görmüş. Şimdi burada sertifikası var. Sertifikasını ve standını bilmiyorum. Derya ablam çıkartmamı ister ama ben yine de hazır edeyim ona. Belki bu paketi saklamak istemez o zarar gördüğü için.
Sanırım içine bebek koyunca düzelir bu.
Bakın bu şekilde açıyoruz. Plastiklerin içine doğru kıvırıp. Bu benim yani çok yıllar sonra keşfettiğim şey.
Evet.
Yıllarca bebeklerime zarar verdim. <laughs> Ne yaptı?
Ve Melih'in kutuları benim yerime açmasını gayet uygun bulmamın bir sebebi de Melih'in de aynı böyle açtığını görmem videolarında.
Ha. <laughs> Gerçekten mi?
Evet dedim, ah birisi daha bunu keşfetmiş. Bu plastiklerini ben bir poşete doldurdum bu kutuların içinden çıkanlarını.
Hı hı.
Hani yarın öbür gün bir gün vazgeçersem bu işlerden.
Bebeklerden.
Ya zannetmiyorum. Öyle olursa da müze, öyle bir şey olursa müze yapmayı düşünüyorum zaten ben.
Yani öyle bir şey olursa. Hı. Aynen.
Yani hani
Derya ablanın bebeklerini müze yapmak gibi bir planı var ve bence kesinlikle yapman gerekiyor bu arada.
ya zaten birden fazla insan söyledi. Bir arkadaşım bu fikrin ilk sahibi olan arkadaşım küratörü olmak istiyor hatta proje.
Hı hı. Hangi arkadaşın oradan, buradan da bir selam gönderelim ona.
Damla.
Damla ablaya buradan çok selam gönderiyorum. Çünkü Derya ablaya bu mükemmel fikri vermiş ve Derya ablanın da hoşuna gitmiş. Belki ileride arkadaşlar bir oyuncak müzesi açabiliriz. Ay Derya abla bunu hafif yırttım yanlışlıkla.
Bir şey olmaz. Dur ya. O bıçak nerede? Ben bilmiyorum nerede en son.
Şöyle bir standı var kendisinin. Tabii ben standı kullanmayacağım. Çünkü en son standım kırıldığından beri çok korkuyorum. Bir de bunlar zaten bence çok kalitesiz. Bakın şöyle takıyorsun. Tak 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 aşağıya düşüyor. Bebeğimizin sertifikası var bir tane. Şöyle bir sertifika. Çok ince ne yazık ki. Bu da gri temalı bir sertifika. Hemen bebeğin yüzüne geçmek istiyorum. Kendisi arkadaşlar Kızılderili bir Barbie. Ken kendisi. Saçları böyle. Saçları gerçekten ilginç bir şekilde yumuşacık. Böyle yumuşak olacağını düşünmüyordum. Biraz kalın bir yapısı var saçının. Bakın ya ben uzun saç bir insan olduğum için bu bebeği beğendim sanırım. Bir de yüz şekli falan çok hoş. Bu yüzün yandan profili arkadaşlar. Bakın bu da görünüşü kendisinin. Kendisi yine eklemli bir bebek. Sadece şu çenesinde bir plastik lekesi var. Umarım görüyorsunuzdur. Gözleri kahverengi, kaşlarının detayları çok güzel. Bakın şöyle.
Dudakları böyle doğal bir pembe. Şu tarz bir tight mı demeliyim pantolonu var. Yine gri, böyle parlak. Bu arada bunların bacakları çok yumuşak. Hatta bacakları falan hep sağlanıyor bu Made to Move kendileri. Bakın bunların da böyleymiş. İlginç. Siyah atlet arkadaşlar oversize, yani büyük bir atlet. Şöyle olsaydı ama bence o kadar etkileyici olmazdı. Ayakkabılarına ben de Derya abla da bayıldık. Plastik detayları falan inanılmaz güzel. Çok çok beğendim. Altındaki detayı da bu şekilde. Kısaca bahsetmem gerekirse bebeğin bütün özellikleri bu şekilde. Bu da bu ikinci dalganın son look bebeği arkadaşlar. Saçlarını kat şeklinde kesmişler ve şuradan bağlamışlar şu iki yandan. Böyle ayırıp, ben de bazen saçımı böyle topluyorum demiştim size. Ve saçını arkadaşlar ortadan ikiye dikmişler ve bu beni çok mutlu etti. Bakın saç ayrımı ortadan ikiye.
İyi yaşa.
Hep beraber. Kendisi dediğim gibi sonsuz hareket. Şöyle göstereyim. Ay bacaklarında. Heh. Derya abla bacağındaki kartonu çıkartmamı ister misin?
Bacağında karton mu var?
Evet, hepsinin olduğu gibi.
Ha, ondan mı öyle yamuk duruyormuş? Tabii çıkar, ben çıkarıyorum, öyle şey tutmuyorum.
Tamam. Bakın ayakkabısının arkadaşlar şu kısımda yuvarlak bir alan var. Daha kolay giysin diye yapmışlar sanırım. Pantolonu bu şekilde cırt cırtlı. Bu pantolonları böyle çok dikkatli giydirin. Çünkü bunlar çok hassas olduğu için dökülme yapabiliyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hem de bacağının ikisinde de var karton.
Vallahi
Bakın arkadaşlar bunlar bacaklarını korusun diye galiba ama bunlar bacaklarına ilginç bir iz bırakıyor. Böyle yuvarlak yuvarlak ilginç şeyler bırakmış.
ay.
Görüyor musun? Bak kameradan bak. Yuvarlak yuvarlak bak.
Can sıkıcı. Bir şey soracağım.
Hı.
Bu gerçekten daha kaslı değil değil mi diğerlerinden?
Yok yok aynı.
Bana sürekli daha kaslı görünüyor bebek ya.
Bak.
Psikolojik bir efekt herhalde.
Keşke daha ten rengi daha güzel ya. Ay, biraz ışık geldi.
Bu arada bende Süpermen var. Onu mu getirsem sen videoya devam etmeden?
Ha, olur. Evet bakın kendisi böyle eklemli Made to Move birken. Bu bebeğin daha kaslı olduğunu düşünüyormuş Derya abla. Ama bakın biraz ince aslında diğer bebeğe kıyasla o. Bakın çok daha kaslı kendisi. Ve vücudu da daha geniş. Şöyle gösterelim.
Demek ki kıyafetten kaynaklı.
Yani kıyafet bol ya.
Bir de yüzü geniş.
Aynen yüzü daha kemikli.
Bence o da göz yanıltıyor.
Şeye benziyor bu ya. Alacakaranlık'ta Jacob, aynen Jacob'ın ilk hali böyle saçları uzundu ya, sonra kestirmişti Bella için.
Ha, Jacob.
Bunu bence onun için kullanabilirler.
Ha,
Bunu böyle koyalım.
Bana da Kızılderili şeyi veriyor böyle, Pocahontas'ın erkek arkadaşı olsun diye düşünüyorum ben kendisi.
Aynen ben de aa evet evet değil mi? Bence de öyle olabilir. Bunların ten rengi bu arada hemen hemen aynı diyebilirim sizlere.
Çok birazcık koyu kaçıyor sadece. Evet.
Ama şeyi benziyor, tonu benziyor.
Hı? Değil mi cilt tonu?
Yani tutar Barbie fashionistasların yüzleriyle vücutları arasındaki ton farkları bunlardan çok daha fazla.
Hı hı. Aynen.
Buradan da Barbie'nin fashionistaslarına laf geçirmiş oldum azıcık ama.
Evet arkadaşlar, bebeklerimizin son hali bu şekilde. Ben kendisini çok beğendim. Derya abla, sen de beğendin mi bebeğini?
Beğendim ama fotoğrafta daha da çok beğendim şu an.
Değil mi? Videoda şu an. <laughs> Ha.
<laughs> Hayır, fotoğraf derken şu an kare sabit olduğu için benim için fotoğraf.
Evet. Tenleri çok hoş duruyor.
Ben bu karenin fotoğrafını da istiyorum Melih, lütfen.
Olur. Sana çekerim. Evet arkadaşlar, yeni Looks bebeklerinden Ken bebeğimiz böyle. Umarım videomu beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve videoma yorum atmayı unutmayın. Derya abla ve benim Instagram hesabıma göz atıp beğenirseniz ve takip alırsanız çok mutlu oluruz. Açıklamamda hepsi var. Bir şey, evet.
Bir şey söylemek istiyorum ben de. Yıllarca Ken bebek açığı vardı çok ciddi şekilde.
Hı hı. Değil mi?
Özellikle de eklemli olanlarda. Ve böyle sadece işte ne bileyim konvansiyon bebekleri ya da işte çok böyle az koleksiyona ulaşabileceği serilerde böyle yakışıklı Ken bebekleri oluyordu.
Hı hı. Evet.
Böyle yüzleri gerçekçi olan falan. Sonunda bütün koleksiyonerlere ulaşan şeyler yaptılar yani.
Yaptılar. Aynen.
Bu açıdan memnunuz.
Hepimiz çok mutluyuz.
Evet.
O zaman görüşürüz. Bay bay.